Okulumuza Starbucks'ın gelmesiyle ilgili neler düşünüyorsun?
Ben pek doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun.
Neden?
Yani çünkü biraz fazla sosyal, hani siyasi kaçacak ama hani Amerikan emperyalizmin kurduğu bir sonuçta şirketlerden bir tanesi oldu. Hani paralar direkt hop Amerika'ya gidecekler. Hani ben bunun çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hele bizim gibi bir okul, Boğaziçi gibi bir okulda böyle bir şeyin olmasının hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. O yüzden asla kullanmayı da düşünmüyorum. O yüzden okulumuzun kahveleri çok güzel. Böyle.
Kampüsümüze Starbucks'ın gelmesiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ya aslında çok şaşırtmadı beni. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin olabilecek bir şey. Çünkü bildiğim kadarıyla Bilkent İşletme Fakültesi'nde de var. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin ya öğrencilerinin buna tepki göstereceğini zannetmiyorum. Bence gayet memnunlar. Zaten birçoğu bakarsanız Etiler Starbucks'ta ders çalışmaya giden insanlar. Yani buradaki Starbucks'tan yani çok belli bir azınlığın şikayetçi olacağını düşünüyorum. Yani ben memnunum. Kişisel görüşüm bu.
Boğaziçi Üniversitesi'nde Starbucks açılmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Açılabilir hani isteyen, hani seven Starbucks'a gitsin, kullansın, faydalansın.
Peki hani karşı çıkan gruplar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya karşı çıkmak isteyen de karşı çıksın yani o da onun hakkı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde Starbucks açılması hakkında ne düşünüyorsun?
Aslında yani bir bakıma bizim okulun bu özgürlükçü geleneği falan var. Bu bakımda her şeyin hani isteyen istediği yere gitsin, istediğini istediğini yapsın. Hatta yani çok bilmiyorum, çok şey bir mekan, hani burjuva bir mekan olsa da sonuçta özgürlük, isteyen istediğini yapmalı. İsteyen istediği mekana girmeli. Ya tabii ona karşı olan protestoları da haklı buluyorum bir bakımdan.
O da özgürlüğün ifadesi diyorsun.
Yani bir taraftan onlar istediğini yapıp da diğer tarafı kısıtlamaya kalkarsan faşizan bir yaklaşım olur. Bu yüzden hani o dengeyi iyi kurmak lazım. Hem bir taraftan hani bir şeyleri yasaklamak hiç bana Boğaziçi Üniversitesi'nin veya bir şeyleri daha doğrusu kaldırmak bir yerden hiç Boğaziçi Üniversitesi mantığına uygun gelmiyor. Diğer yandan da hani buna karşı bir eylem falan olduğunda işte buna karşı olmak da çok yanlış geliyor bana. Hani ikisine de hani biraz ona biraz ona katılıyor.
<laughs> Eşit mesafedesin gibi.
Aynen.
Okulumuzda Starbucks'ın açılması ile ilgili fikirlerini sormak istiyoruz.
İlk başta şaşırdım çünkü aslında ben çarşı kantinde yemek yemeyi seviyorum. Bütün yemek yerlerinin kapatılması kötü oldu. Sanırım Starbucks yemek kokusu istemiyormuş. O biraz problem oldu. Şimdi orta kantinden yeme şansımız var, bir teras kantinden sadece. Hani Starbucks'ın yanında birkaç yiyecek yer daha kalsaydı benim için problem değil. Sonuçta kahve çeşitliliği iyi bir şey ama yani Starbucks'ın beraberinde gelen problemlerden dolayı hoşnut değilim sadece. Starbucks'a karşı bir şeyim yok.
Kampüsümüze Starbucks'ın gelmesiyle ilgili görüşlerini alacağız.
Bence sorun yok diye düşünüyorum. Sonuçta bir seçenek daha oluştu. Hani bu yönden iyi, en azından alternatif. Yani ama onun dışında yani ideolojik olarak bir karşıtlığım yok yani.
O da bir alternatif neticede. Onun kitlesi farklı, normal kantinlerin kitlesi farklı.
Kampüsümüze Starbucks'ın açılmasıyla ilgili fikirlerini merak ediyoruz.
Yani yorumsuzum. Yani olsa da olur, olmasa da bence bir şey fark etmedi.
Okulumuza Starbucks'ın gelmesiyle ilgili neler düşünüyorsun?
Bence çok gereksiz. Yani devlet üniversitesine niye Starbucks açılır hala anlamıyorum. Zaten yeteri kadar yerimiz var. Büyük kampüs. Ve açıldığı anda da şöyle bir durum var ki fiyatları dışarıdan daha düşüğe vermiyorlar. Böyle düşündüğünüz zaman da Starbucks'ın bence bir gerekliliği yok. Zaten Bebek'ten aşağı indiğin zaman Starbucks. Bir otobüs ötenizde Akmerkez. İnsanların neyine yetmiyor anlamıyorum. Boğaziçi'ne girmek sizi diğer insanlardan üstün kılmaz yani. Bu kadar da köle olmaya gerek yok bazı şeylere.
Boğaziçi Üniversitesi'ne Starbucks'ın gelmesiyle ilgili ne düşünüyorsun? Bunu sormak istiyoruz.
Yani açıkçası bence bir mahsuru yok yani. Sonuçta hani her yerde olan bir şey ve yani ben kesinlikle karşı değilim.
Boğaziçi Üniversitesi'nde Starbucks'ın açılmasıyla ilgili neler düşünüyorsun?
Ben bu sene girişliyim ve daha önceki senelerde bu binada kantin olduğunu öğrendim. Fakat bu kantinlerin kapatılıp bir yerine Starbucks gibi öğrenci için pahalı bir yerin açılması yanlış bir uygulama bence. Hani pek adil olduğunu söyleyemeyeceğim. Ayrıca hani biz de bazen kahveye hani biraz fazla para verebiliyoruz gibi kahve içmek için ama hani bu kadar pahalı bir yerin okula açılması ve orta kantin de var. Bunlardan birçok olmasının bir gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Okulumuza Starbucks açılmasıyla ilgili neler düşünüyorsun?
Ben doğru olmadığını düşünüyorum. Okulun içinde bu tarz kapitalist işletmelerin yeri olmadığını düşünüyorum açıkçası. Hatta hiç gitmedim, şu ana kadar hiç görmedim nasıl bir yer olduğunu. Yani Starbucks'a gitmesi demek bence gerisinin gelmesi demek bunlara. Okulun öğrencilerin, yani öğrencilerin ekonomik durumuna göre olan şeyleri, ne bileyim kantin fiyatlarını bile düşürmeleri lazım. Bunları teşvik etmek yerine Starbucks açılmasına izin vermesini çok saçma buluyorum. Yanlış buluyorum.
Güney Kampüs'e Starbucks açılmasıyla ilgili neler düşünüyorsun?
Açıkçası ben de az önce arkadaşımın bahsettiği düşüncelerden aynısını düşünüyorum. Çünkü okulda zaten yeterince öğrenci olarak sömürüldüğümüzü düşünüyorum ben. Hani her fırsatta okul öğrencileri bir kaz misali bilip her şekilde hani tüyünü yolmaya çalıştığı için bence Starbucks'ın açılması çok gereksiz bir şeydi. Hani zaten az önce arkadaşımın da bahsettiği gibi kantin fiyatları bu kadar yüksekken bir de ekstradan Starbucks'ın açılması kadar saçma bir durum olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası.